Göktürk Silahçılık'tan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu SİG SAUER P iki yüz yirmi altı S L marka model tabanca arkadaşlar. Ee, tabanca müşterimiz tarafından e, bize getirilme nedeni e, üzerinde bulunan çiziklerden dolayı bize getirildi. Ee, üzerinde üst kapakta, alt gövdede e, şöyle daha net göstermek gerekirse şu şekilde gösterebilirim. Pek ışıktan dolayı pek net gözükmüyor olabilir ama bayağı bir çizikler mevcut silahın üzerinde arkadaşlar. Hem kapak takımında e, hem alt gövdede e, böyle derin çizikler mevcut. E, bu arada tabanca taşıma ruhsatlı bir silah olduğu için doğal olarak yıllar, yıllarca taşındığından dolayı ister istemez bu şekilde deformasyonlar mevcut olabiliyor. Öncelikle silahımızın kontrolünü yapalım. Silah boş ve emniyetli. Silahın komple sökümünü sağlayacağız.
Arkadaşlar taban
Bütün parçalarını sökeceğiz arkadaşlar. E, tesviyesini yapacağız. Çiziklerinin tesviyelerini yapacağız. Burada ezilen noktaların tesviyelerini yapacağız. Bu arada silahın üzerinde herhangi bir kaplama falan yok. Demiş olduğum gibi paslanmaz çelik. Ondan sonra tekrar orijinale uygun bir şekilde silahımızı e, matlaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Bütün işlemleri yaptıktan sonra tekrar bir video çekeceğiz. Aradaki farkı sizlere göstermek için.
arkadaşlar silahın bizi
E, komple sökümünü sağladık. E, sökümünü yaptıktan sonra da tabancanın tesviye işlemlerini tamamladık. Ee, Daha önceki videoda görmüş olduğunuz gibi üst kapağın arka kısmında aşırı derecede e, deformasyon vardı. Buralarda çarpma izleri vardı, çizikler vardı, üst tarafta vardı. E, Sürgü kapağının yan tarafında, yan yanaklarında vardı. Ayrıyetten alt gövdenin şu kısmında vardı. Bir de tetik muhafazanın köşesinde aşırı derecede böyle bir darbe vardı arkadaşlar. Büyük bir tabanca yere düşmüş, sert bir zemine düştüğünden dolayı bu köşesi ezilmişti. Biz bunların herhangi bir hatları bozmadan özenli bir şekilde tesviyelerini yaptık. Dikkat ederseniz tabancanın rengi daha da parlak oldu. Çünkü mecbur ister istemez tesviye yaptığımız için tabanca parladı. Şimdi biz bunun matlaştırmasını yapacağız. Bir şey dikkat ettiyseniz arkadaşlar, arpacık ve gezi maskeledik. Normalde biz e, maskeleme yapmadan tabii ki yapmak daha sağlıklı oluyor. Bizim açımızdan daha rahat oluyor. E, ama neden e, yaptık diye sorarsanız arkadaşlar, e, arpacık yani gezi sabit, arpacık sabit, gez hareketli olduğu zaman bir şekil biz bunu komparatörle falan ölçüsünü birebir yerine getiriyoruz. Ama arkadaşlar arpacık e, arpacık da sabit olmayan, yani böyle kırlangıç kanallı olduğu zaman arkadaşlar ister istemez ne kadar komparatörle de ölçü aletiyle de yerine getirirseniz getirin, ister istemez atışlarda muhakkak bir şaşma oluyor. Ee, sıfır yani silahın sıfırlaması kaçmış oluyor.
Bizde silah sıfırlaması kaçtığı için, yani sıfırlaması kaçık bir silah müşterimize teslim edemeyiz. Doğal olarak mecburen poligona gitmek zorunda kalıyoruz. Sıfırlama atışları yapıyoruz. Bu hem müşterimize maliyet açısından büyük, hem bize zaman açısından bir zaman kaybı oluyor arkadaşlar. Onun için biz bu şekilde maskeleme yaptık. Ee, şu anda tabancanın her şeyi tamam. Bütün tesviye işlemleri tamam. Sadece matlaştırma işlemlerini yapacağız. Yaptıktan sonra tabancamızı montaj edeceğiz. Bu arada tabancamızda bütün işlemleri tamamladık. Ee, bütün tesviye işlemlerini bitirdik. Matlaştırma işlemlerini tamamladık. Silahımızı topladık. Ee, zaman kaybolmaması için arkadaşlar yağlamalarını yaptık. Şu anda tabancamızı topluyoruz. Topladıktan sonra size daha detaylı bir şekilde yakınlaştırarak daha net bir şekilde elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Horoz düşürüyorum. Çift hareketi tetiği deniyorum. Güvenli horoz düşürme mandalına basıyorum. Şarjörümüz boş. Hiçbir problem yok. Biz yine yine de güvenmeyip tabancayla yine bir on beş atış yapacağız arkadaşlar. Test atış yapacağız her ihtimale karşı. Bir problem çıkacağını kesinlikle zannetmiyorum. Şöyle biraz daha netleştireyim tabancayı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki ee, kutusundan daha yeni çıkarılmış gibi yepyeni bir SİG Sauer oldu. Yani paslanmaz çelik silahlarda arkadaşlar tabii ki bu işlemleri yaparsınız edersiniz ama orijinal matlığını tutturmak her zaman zordur. Biz bunu ee, çok şükür tutturabiliyoruz. Yani aklınızda olsun arkadaşlar, paslanmaz çelik silahlarınızda hani böyle çizilme veya deformasyon varsa ee, bu şekil her türlü yardımcı olabiliriz. Tabancanızı ilk günkü gibi e, hiç kullanılmamış gibi böyle yepyeni bir hale getirebiliriz arkadaşlar. Tekrardan bizleri izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler dileriz.